Herkese merhabalar. Bugün Karaburun Merkez Mahallesi Kuyucak mevkiindeyiz. Denize beş yüz elli metre mesafede üç artı bir bahçeli müstakil ahşap ev tanıtımı yapacağım size. Şu an bulunduğum lokasyondan denize beş yüz elli metre sonra ulaşabiliyorsunuz. Karaburun iskelesine bir kilometre mesafedeyiz. Ahşap ev olarak çizilmiş projemizi gezeceğiz. Birazdan size Karaburun'un en güzel ahşap evini gezdiriyor olacağım. Açılmadı. Hoş geldiniz. Buyurun. Kapattık. Evet, şu an kullanım alanımız üç yüz metrekare. İki tane zeytin ağacımız, bir tane dut ağacımız ve bir tane barbekümüz var. Şunlara bakar mısın? Müthiş. Hadi içeri gidelim. Limon selviler. Çok güzel bir görüntü. Selam. Evet, otuz yedi metrekare bir salon mutfak var burada. Salonla mutfağın arası direkt e, kitaplıkla bölünmüş. Ve şu detay ve şu detay benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok iyi düşünülmüş. Burada da yine ahşap desenler kullanılmış. Mutfağa da bakalım mı? Fırının etrafında bir ahşap kaplama kullanılmış. Yine aynı şekilde normalde şurada kullanılan granittir. Merdiven altında küçük bir lavabomuz var. Bir de oraya bakalım. Şuraya bakar mısın? Çok güzel bir tasarım olmuş bence. Bazı yerlerde ahşap evi yaptıktan sonra içeride betopan, alçıpan gibi ürün kullanılıyor. Kullanılan malzemenin doğallığı tamamen ölmüş oluyor. Ama burada bütün konsept ağaçta düşünülmüş. Balkona da bakalım mı? Balkonun manzarasına bakar mısın? Hemen önümüz yol. Şurası zaten yeşil alan. Komple önü açık deniz manzarası.
Evet. Şimdi sıra üst katta. Hadi bakalım. Burada bir banyomuz var. Yaklaşık beş metrekare. Burada bir odamız var. İçinde gömme dolap var. Burası yaklaşık on dört metrekare. Burada bir tane yatak odası var. on beş metrekare genişliğinde. Hemen önünden balkonla çıkabiliyorsun. Şöyle sinekliğimizi de açalım ve balkona çıkalım. Wow, manzaraya bakar mısınız? Mükemmel. Evet, burada da on metrekare bir oda var. Şu detayları almanı istiyorum. Bunu normalde P V C'de yapabiliyorlar. Sürme cam. Bu hem doğal ağaçtan üretilmiş hem de P V C gibi sürgü cam olarak tasarlanmış. Evet, şimdi bahçemize inelim. Evet, portföyümüzün çekimlerini tamamladık. Ben çekim esnasında gerçekten çok heyecanlandım. Evin başından sonuna doğal ağaç olması, içerisinde o ağacın kokusunun birebir sana gelmesi, etrafındaki müstakil bahçesi ve bunun gibi birçok özelliği. Bu portföyümün bütün detaylarıyla alakalı sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz otuz iki yirmi üç otuz numaralı telefondan benimle iletişim kurabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki cumartesi görüşmek üzere. Bay bay.